Şimdi genel çerçevede Avrupa'ya döneceğiz. Çünkü e, yani Putin'in e, kendisine müzahir, en azından şu e, Ukrayna yönetimini silahla desteklemeyen, e, daha sempatiyle yaklaşan, yaklaşacak unsurları e, çeşitli Avrupa seçimlerinde de işte böyle bir hani siber ordularla, troll ordularıyla desteklemiş olabileceği, desteklediği e, iddiası var. E, Bir de tabii ki Batı'daki savaş yorgunluğu iddiası, bu nereden çıkıyor? Biden ara seçimler öncesinde şöyle söylemişti. Eğer Cumhuriyetçiler kazanırsa Ukrayna'ya daha fazla silah yardımı yapmayabiliriz. Bir yandan da A B D basınında e, Zelenski'ye e, Avrupalı, Batılı ülkelerin savaş yorgunu olabilmesi endişesiyle ya artık hani Putin'le görüşmem deme, çünkü Putin'le ben asla masaya oturmam dedi. Bir de bunun üzerine kararname imzaladı. Özellikle bu son on Ekim hava taarruzlarından sonra. Yani bunu söyleme, e, müzakereye de bir kapıyı aç şeklinde telkin, baskı yapıldığı söyleniyordu. E, bu telkin, baskı nereden kaynaklanıyor? Çünkü hep bunun altını çiziyoruz. E, enerji fiyatları yüzde beş yüz zamlandı. Zaten Amerika'da çok ciddi bir enflasyon baskısı var. Hatta Biden kendisini kaybedip petrol şirketlerine çıkışmıştı. Ya tamam ben de kapitalistim ama siz de abarttınız demişti. Eğer Ukrayna Savaşı'ndan bu kadar büyük karlar elde ederseniz e, büyük vergiler size koyacağım diye de e, bu daha önce de çok fazla eşine rastlanmadık biçimde de tehdit etmiş. Yani Amerika'da zaten burada bir sıkıntı var ama kıta Avrupa'sında, yani Rusya ile komşu olan Avrupa'da çok ciddi sıkıntı var. Mesela Hollanda Rusya'ya yaptırımları, doksan bir yaptırımı kaldırdığını açıkladı. Ee, İtalya, Almanya, e, İngiltere e, çeşitli e, protestolar var. Şimdi Yunanistan'a bir bakmak istiyorum. Yunanistan'da işçiler ülkedeki enflasyona karşı ücret artışı talebiyle grevdeler. Ee, özel ve kamu sektörü sendikaları tarafından gerçekleştirilen yirmi dört saatlik grevden bahsediyoruz. Ee, ülke çapındaki hizmetlerin felç olmasına yol açtı. Bu grev Avrupa'daki işçi eylemlerinin son örneğini oluşturuyor. Rusya-Ukrayna savaşıyla tırmanan enflasyon ve enerji fiyatları bu ay İngiltere, Fransa, İspanya ve kıtanın en büyük ekonomisi olan Almanya'da da grevlere yol açtı. Bir not daha ekleyelim. Belçika'da da yüz binlerce işçi iş bıraktı bugün. Ee, komşudaki görüntüler ekranlara geliyor. Ülkede fiyat artışlarını protesto etmek için bu yıl düzenlenen ikinci yirmi dört saatlik grev kapsamında binlerce işçi sokağa çıkarken bazı eylemciler işten çıkarmalara, maaş kesintilerine hayır yazılı pankartlar taşıdılar.
Komşuda sendikalar işçilerin ücretleri artış talep ederken ülkede hayat durdu. E, dün havacılık çalışanlarının greve katılmayacağı duyurulurken Atina toplu taşıma sendikaları da greve katılacaklarını ve bunun da saatlerinin uzayacağını açıkladı. Atina'da metrolar ve otobüsler tüm gün hizmetleri askıya aldı. Taksilerse sabah altıdan perşembe sabahına kadar, bu sabah altıdan perşembe sabahına kadar sokaklardan uzak duracak şekilde ayarlandı. Sendikalar ayrıca şehirde yürüyüşler düzenledi. Yunan adalarına, Ege adalarına giden feribotlar da dün gece yarısından itibaren limanlara çekildi. Atina'da düzenlenen yürüyüşte polisle kimi göstericiler arasında çatışmalar yaşandı. Yunan sendikaları vergilerin düşürülmesini ve ayda yedi bin yüz otuz euro olan asgari ücretin artırılmasını talep ediyor. Tekrar ediyorum, asgari ücret Yunanistan'da yedi bin yüz otuz euro. Bunun da artmasını istiyorlar. Avrupa'da grevler yayılıyor. Az önce altını çizmiştik. Turizmdeki bu toparlanma sayesinde Yunan ekonomisi bu yıl diğer Avrupa ülkelerinin neredeyse iki katı hızda büyüme kaydetti. Ama hatırlayacaksınız Mitsotakis, e, biz sırf e, Rusya'ya yaptırımlara katıldık diye Rusların hepsi Türkiye'ye gitti. Hani şikayet etmiyorum, biz doğru yaptık ama Türkiye'ye de baskı uygulamak lazım da demişti. Ona rağmen turizmde bir destek aldı Yunan ekonomisi, ancak yüzde on ikiye yükselerek otuz yılın zirvesine yaklaşan fiyat artışları Euro bölgesi ülkeleri e, en yüksek oranlarda etkilenmesine neden oldu. Grev Avrupa'daki işçi eylemlerinin son örneği demiştik. Rusya-Ukrayna savaşıyla tırmanan enflasyon ve enerji fiyatları bu ay İngiltere, Fransa, İspanya ve kıtanın en büyük ekonomisi olan Almanya'da grevlere yol açtı. Aynı notu tekrar edelim. Belçika'da da yüz binlerce işçi iş bırakmış durumda.